Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın görev almasıyla ilgili cevabı biraz açar mısınız? Okumuş olduğum bir kitapta Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın şirk koşmaktan beri olduğunu, peygamberlik sıfatına yakışmayacağını okumuştum. E, evet doğrudur. Ben onu niye söylemiştim? Şöyle bir soru sorulmuştu. Ee, laik devletten görev almak meşru mudur, caiz midir diye. Ben de orada İbn Teymiyye'den bir e, anekdot aktarmıştım. Özellikle İbn Teymiyye'yi seçmemin sebebi vardı şüphesiz. Bu tarz iddiaları dile getiren kardeşlerimizin önemlice bir kesimi kendisini selefi olarak tanımlayan, öyle e, ifade eden arkadaşlar. Ben de onlara kendi imamlarından bir nakil getirdim. Ve dedim ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'a Maliye Bakanı olduğu zaman İbn Teymiyye diyor ki o zaman Hazreti Yusuf o gün Mısır kanunları, yürürlükte olan Mısır kanunları muvacehesinde hüküm vermiştir. Bunu söyleyen İbn Teymiyye, ben değilim. Dolayısıyla onu imam kabul eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz İbn Teymiyye'nin bu fetvasını dikkate alarak bu soruya cevap versinler demiştim. Dolayısıyla Hazreti Yusuf Aleyhisselam şirk koşmaktan beri midir? Tabii ki beridir. Bunun şirkle bir alakası yok. Bu muamelatla ilgili bir şey. Ee, herhangi bir peygamber hakkında böyle bir ifade kullanmak da Allah korusun e, bizim dilimize uzaktan yakından takılmaması gereken bir şey.